Tam düz devam et, düz devam et.
Sarı çıkış yaptı.
Ananı sikeyim.
O ne
Lan ne oluyor?
Kim konuşuyor?
Beyler kapının arkasındaysanız çekilin. Onunu sikeyim.
Oha!
Beyler bir bağırmayın da ses tonunuzu ona göre ayarlayın. Çok
Bak bak racon kesiyor.
Hayırdır?
Bas abi.
Bağırma kardeşim, bağırma.
Lan kes
Lan ne bağırması?
Kes!
Allah Allah.
Hayırdır lan, hayırdır.
Kes lan!
Ya gidelim.
Oğlum uzak dur bak. Sabır.
Peki ben polis gibi giyinsem kim ne diyebilir?
Bunun bir üstüne çıkılıyor mu?
Kanka yapma, bayılırım bayılırım.
Abi de.
Çocuğum bayılırım. Abi, bayılırım.
Abi de.
Abi bayılırım.
Yalvar.
Ne olursun atma beni.
Yalvar,
Yalvarıyorum. Ne olursun.
Zırh var mı?
Bağırarak yalvar.
Yalvarıyorum, bağırıyorum şu an. Ne olur atma beni.
Ya sikeceğim çatınızı, inin yerde duralım ya.
Dayı bu arada bir şey diyeceğim.
Şu atarım.
Atmayın Allah'ın.
Dayı en çok hangi yeğenini seviyor?
Kendi kendi kendi. Lan lan lan.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
<laughs>